Doğa'dan mezun, doğada öğretmen.
Ben İrem Çiftçi, iki bin on altı Doğa Koleji Güneşli Kampüsü mezunuyum. Şimdi ise mutlu bir gelecek için İTÜ ETA Vakfı Doğa Koleji Güneşli Kampüsü'nde öğretmenim.
Ben Tugay Somalı. iki bin on Doğa Koleji Bostancı Kampüsü mezunuyum. Şimdi ise Atatürk'ün izinde gelecek nesilleri yetiştirmek üzere İTÜ ETA Vakfı Doğa Koleji Acıbadem Kampüsü'nde öğretmenim.
Ben Ezgi Yıldırım. iki bin on iki Doğa Koleji Bostancı Kampüsü mezunuyum. Sanata duyarlı bir toplum için İTÜ ETA Vakfı Doğa Koleji Acıbadem Kampüsü'nde öğretmenim.
Ben Meltem Tuğçe Kaplan. iki bin sekiz Doğa Koleji Bostancı Kampüsü mezunuyum. Şimdi ise bilimin ışığından ayrılmamak için İTÜ ETA Vakfı Doğa Koleji Acıbadem Kampüsü'nde öğretmenim.
Ben Bahadır Sesli. iki bin on üç Doğa Koleji Yakacık Kampüsü mezunuyum. Şimdi de teknoloji üreten bireyler için İTÜ ETA Vakfı Doğa Koleji Yakacık Kampüsü'nde öğretmenim.
Ben Melis Nur Ersoy, iki bin on beş Doğa Koleji Ordu Kampüsü'nden mezunum. Geleceğin resmini çocuklarla çizebilmek için İTÜ ETA Vakfı Doğa Koleji Kartal Kampüsü'nde öğretmenim.
Ben Sudenaz Karataş, iki bin on yedi Doğa Koleji Cevizlibağ Kampüsü'nden mezunum. Çevreye duyarlı nesiller için İTÜ ETA Vakfı Doğa Koleji Florya Kampüsü'nde öğretmenim.
Ben Gülenay Kartal, iki bin on yedi Doğa Koleji Beykent Kampüsü mezunuyum. Her zaman çocuk kalabilmek için İTÜ ETA Vakfı Doğa Koleji Beykent Kampüsü'nde öğretmenim.
Ben Efe Alisbah, iki bin yedi Doğa Koleji Bostancı Kampüsü mezunuyum. Şimdi ise çevik ve güçlü sporcular için İTÜ ETA Vakfı Doğa Koleji Bostancı Kampüsü'nde öğretmenim.
We mix them together actually. Ben Gizem Ülkü Somalı. iki bin sekiz Doğa Koleji Bostancı Kampüsü mezunuyum. Her zaman öğretmek ve öğrenmek için İTÜ ETA Vakfı Doğa Koleji Üsküdar Kampüsü'nde öğretmenim.
Ben Berk Akgüllü, iki bin on üç Doğa Koleji Bostancı Kampüsü mezunuyum. Şimdi ise araştıran, soran ve sorgulayan bireyler için İTÜ ETA Vakfı Doğa Koleji Çekmeköy Kampüsü'nde öğretmenim.
Ben Ayşenur Recepoğlu. iki bin on üç Doğa Koleji Üsküdar Kampüsü mezunuyum. Şimdi ise yarının büyüğü çocuklar için İTÜ ETA Vakfı Doğa Koleji Ataşehir Kampüsü'nde öğretmenim.
Ben Melisa Saatçı, iki bin on beş Doğa Koleji Bostancı Kampüsü mezunuyum. Sonsuz sevgi için İTÜ ETA Vakfı Doğa Koleji Beyoğlu Kampüsü'nde öğretmenim.